Dur. Dur, ben de binmek istiyorum. Dur. Dur lütfen dur.
Şimşek McQueen, beni oyalama, ben çalışıyorum.
Başka arabayı gezdiriyorsun. Ben de binip gezmek istiyorum ama. Lütfen beni de al lütfen.
Merhaba, benim adım İbrahim. Burası da benim atölyem. İlk müşterim geldi. Merhaba tır. Merhaba araba. Arabanın tekerleğine ağaç dalı sıkışmış. Onu çıkarmalıyım. Oo, çok sıkışmış. Enstrümanlara ihtiyacım var. Tornavidaya ihtiyacım yok. Çekici almıyorum. Vida lazım değil.
Sonunda yakaladım.
<laughs> Artık ben de gezebileceğim.
Buldum. Penseyi kullanacağım. Evet. Ah, hadi az kaldı. Ah, işte oldu. Ne kadar büyük bir dal. Arabanın canını çok acıtmış olmalı.
Evet, beni kurtardığın için çok teşekkür ederim İbrahim.
Artık rahatça yollarda gidebilirsin araba. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Tır, McQueen'i neden getirdin? McQueen, tamire mi ihtiyacın var?
McQueen mi? Ne McQueen'i? Ben onu buraya getirmedim.
Merhaba İbrahim. Benim tamire ihtiyacım yok. Sadece tırın üstünde gezmek istedim.
Şimşek McQueen, tır arabaları gezdirmiyor ki. Onlar arızalandığı için benim yanıma tamire getiriyor.
Sana çalıştığımı söylemiştim. Ben gezmek istiyorum. Lütfen tırın üstünde gezebilir miyim? Lütfen.
Peki McQueen, bizimle gezebilirsin ama bu sırada bize yardım etmelisin.
Ben yeni bir iş aldım. Hadi gidelim.
Beni bekleyin. Hadi gidip birlikte onlara yardım edelim.
Huhu, yaşasın. <laughs> Huhu, çok zevkli.
Gelmek üzereyiz.
Yardım edin, buradayım. Yardım edin.
Araba, ne oldu? Neyin var? Sana nasıl yardım edebilirim?
Belki o da bizimle gezmek istiyordur. Benim benzinim bitti. Benzinsiz gidemiyorum.
Merak etme. Biz şimdi sana yardım edeceğiz. Hadi onu benzinliğe götürelim. Hadi gel, seni benzinliğe götürelim. Sıkı tutun. Kapağı kapatıyorum.
Dur, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Bak, benzinliğe geldik. Gel bakalım araba. Şimdi senin deponu dolduracağız.
Şimdi nasıl hissediyorsun araba? Artık bomba gibi hissediyorum. Çok hızlı gidebilirim. Görüşürüz.
Güle güle.
Sıradaki işimize gidelim.
Yardım edin.
Durun durun.
Lütfen kurtarın.
Duydunuz mu?
Buradayız, bu taraftayız.
Evet evet, birinin yardıma ihtiyacı var.
Hadi onları kurtaralım.
Tır çabuk gel, çabuk gel. Evet. İşte bu arabaların bizim yardımımıza ihtiyacı var. Bak.
Yardım edin, yardım edin.
Kurtarın bizi. Kurtarın bizi.
Ben toprağı kazamam ki.
Merak etme tır. Bak burada kürek var. Ben arabayı kurtarabilirim. Peki ikinci arabayı kurtarmama kim yardım edecek?
Ben yardım ederim. Merak etme, seni oradan çıkaracağız. Ah, teşekkür ederim Şimşek McQueen.
Evet araba, kurtuldun. Artık özgürsün.
Teşekkürler İbrahim. Teşekkürler Şimşek McQueen. Teşekkür ederiz.
Ben sizi garaja götüreyim.
Yaşasın.
Sıkı tutunun. Hadi McQueen, sen de bin. Aa, bakın garaja geldik.
Bizi eve getirdiğiniz için teşekkür ederiz. Rica ederiz. Size yardım etmek bizim için bir zevkti.
İşte bütün arabaları kurtardık. Ben şimdi atölyeme döneceğim. Tır, sen de diğer arabaları kurtarabilirsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Şimşek McQueen, tüm arabaları kurtarmamıza yardım ettin. Artık seni birazcık gezdirebilirim.
Yaşasın oley, yaşasın. Gezme zamanı.
Bu kadar gezmek yeter Şimşek McQueen. Son durağa geldik.
Beni gezdirdiğin için teşekkür ederim tır.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.